HTML5 ile birlikte gelen kullanım kolaylıklarından biri de yer tutuculardır. Yer tutucularında genel oluşturulma amacı kullanıcıdan doğru veriler almaktır. Kullanıcının dolduracağı form elemanının içerisine uyarı niteliğinde mesaj bırakmaya yarar. Form eklenen sayfamız üzerinde yer tutucuyu deneyerek görelim. Form etiketine gelelim. Örnek olarak form içerisindeki ilk 3 etiket üzerine test edelim. Burada proje adı, isim ve e-posta alanları için yer tutucuyu kullanalım. Proje adı bölümünden proje isminin ne olduğunu, isim bölümüne ad ve soyadını birlikte girilmesi gerektiğini, e-posta alanında geçerli bir posta adresi girmesi gerektiği uyarılarını yazalım. Bunun için proje adı input text alanının autofocus özelliğini geçici olarak kaldıralım. Input alanına odaklanma sağlandığında yer tutucu otomatik kaldırılacaktır. Autofocus özelliğini bu nedenle kaldırdık. Bunun yerine boşluk tuşuna basalım ve placeholder değerini seçelim. Proje adını yazınız yazalım. Benzer şekilde isim input etiketine de placeholder ekleyelim. Adınızı ve soyadınızı yazın yazalım. E-posta alanına da placeholder değeri ekleyelim ve geçerli bir e-posta adresi yazın yazalım. Diğer veri giriş elemanlarına da istenirse yer tutucu eklenebilir. Sayfayı Chrome tarayıcısıyla açıp test edelim. Gördüğümüz gibi yer tutucular soluk renkte metin alanlarına eklenmiştir. Metin alanı içine tıklayıp herhangi bir karakter tuşladığımızda yer tutucu kendiliğinden kaybolacaktır. Herhangi bir metin yazmadan sonraki elemana geçildiğinde yer tutucu tekrar belirecektir. Diğer tarayıcılarda da deneyelim. Örneğin Safari tarayıcısında açalım. Sorunsuz bir şekilde yer tutucuların çalıştığını göreceğiz.